Fakirin biri camiye gitmiş, oturmuş dua ediyor sesli sesli. Tabi o esnada zenginin biri de oturmuş sessiz sessiz dua ediyor. Zengin diyor ki ya Rabbi diyor bana bol para ver diyor. 5 fabrika 13 tane araba daha alayım. Fakir elini açmış sesli bağırmış demiş ya Rabbi demiş ev kiramı veremiyorum. Elektriğimi suyumu veremiyorum. Bu ara çok dardayım. Ya Rabbi bana yardım et. Tabi zengin yine sessiz sessiz dua ederken fakir iyice sesini yükseltmiş. Ya Rabbi demiş bana demiş yardım et demiş. Elektrik suyumu kiramı veremedim. Bana yardım et. Zengin bakmış olacağı gibi değil. Cebinde bir kalıp para çıkarmış uzatmış fakire. Al oğlum demiş yürü git demiş. Allah'ı böyle küçük işlerle meşgul etme. Hadi.